2020 yıllarında popülerlik kazanan Web 3.0 gerçekten nedir ve oyun geliştirenler açısından önemi nedir? En sade şekliyle anlatmaya çalışacağım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan, kanalıma hoş geldiniz. Programımızı P-Games'in katkılarıyla hazırlıyoruz. Türkiye'nin alanında öncü teknoloji şirketi ve lider kripto varlık işlem platformu Paribu, oyun geliştiricileriyle yeni teknolojileri tek bir çatı altında buluşturduğu P-Games ile teknolojinin sınırlarını zorlayarak oyun endüstrisinde yeni deneyimler ve değerler yaratmak isteyenleri bir araya getiriyor. Oyun kültürünü paylaşmaya ve oyun üreticilerini desteklemeye önem veren P-Games bu yaklaşımıyla hazırladığı Away From Keyboard Podcast serisiyle önemli isimleri konuk ederek oyun dünyasında konuşulmayanları konuşuyor. 2 haftada bir Paribu Spotify kanalında dinleyicileriyle buluşan Away From Keyboard, oyun dünyasının hangi alanında olursanız olun sizin için hazırlandı. Podcast açıklamada var arkadaşlar, gidip dinleyebilirsiniz.
P-Games'e bu videonun sponsorlukları için de çok teşekkür ediyorum.
Web 3.0 dediğim gibi 2020'li yıllarda popülerliği artan ve hala gelişmekte olan bir kavram. Bu kavramın temelinde savunduğu konu ise merkeziyetsiz olması. Merkeziyetsizlik kavramı bir gücün veya kontrolün tek bir noktada olması yerine kullanıcılar ve geliştiriciler arasında bu kontrolün eşit bir şekilde dağılmasına dayanmaktadır. Peki bu kavramın oyun sektöründe ne gibi bir önemi var? Yani niye ben bunu anlatıyorum yani size? Eğer geliştirdiğiniz oyun çok oyunculu bir yapıdaysa, bir veri tabanı kullanıyorsanız ya da oyununuz içinde bir ekonomi dönüyorsa Web 3.0 sizi ilgilendiriyor olabilir. Şimdi niye ilgilendiriyor diyor olabilirsiniz. Bu konuyu daha iyi anlamanız için şöyle örnek üzerinden gideceğim. Hep öyle yapıyoruz zaten. Daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum. Geçtiğimiz yıllarda adını vermeyeceğim popüler bir MMORPG oyununda bir skandal ortaya çıktı. Yani büyük bir hırsızlık olmuş. Geliştiriciler, oradaki oyunun yöneticileri denetimin yetersiz olduğu bir ortamda zor elde edilebilen itemleri veri tabanından kopyalayarak gerçek para karşılığında diğer oyunculara satıyor. Bu durum itirafçılar ortaya çıkana kadar fark edilmedi yani. Bu durum gibi benzer bilmediğimiz çokça durum olduğuna eminim. Çünkü herhangi bir kontrol yok. Log tutuluyor ama logları sadece yöneticiler görüyor. Onlar da işine gelirse görüyor. Böyle bir güvensizlik söz konusu. Bunun yaşanmaması için Web 3.0 bizim işimize yarayabilir. Web 3.0 bir oyuna gerçekleşen tüm işlemleri blockchain teknolojisi üzerinde yürütmek mümkün. Şöyle, her bir blockchain işlemi herkese açık bir şekilde görülebilir. Yani şüpheli bir işlem gerçekleştiği zaman bu durumun hemen fark edilip daha hızlı önlemler alınması çok mümkün. Yani ben girip zincirde ne olduğunu çok şeffaf bir şekilde görebilirim. Web3 tabanlı bir oyunda bu teknolojiyi kullanarak tüm oyun içi öğeleri daha önce belirlenmiş bir stokta da sınırlayabiliriz. Bu sayede item klonlanmasının önüne geçebiliriz. Her bir öğe kendine özgü bir kod, üretim tarihi veya sertifikası gibi değerlere sahip olabilir. Bu özellik de sahte öğelerin kolayca tespit edilip dolandırıcılıklara karşı etkili bir önlem alınmasını sağlayabilir. Nasıl çalışıyor bu blockchain teknolojisi? Biraz ondan bahsedeceğim. Kafanıza tam oturmasını istediğim için. Blockchain teknolojisi aslında en temelinde bir veri tabanı. Blockchain veri tabanını ise kayıtların tutulduğu bir defter olarak düşünebilirsiniz. Bu kayıt defteri herkesin görebileceği şeffaf bir yapıda ve herhangi bir merkezi bulunmuyor. Blockchain'de her bir kullanıcı ya da üye ağdaki diğer kullanıcılarla aynı haklara sahiptir ve bütün ağın kopyasını kendisinde de tutabilir. Zincirdeki her bir düğüm kendi kopyası üzerinde çalışabilir ve değişiklikleri merkezi bir yapıya ihtiyaç olmadan senkronize edebilir. Bu yapılara düğüm demek yerine blok diyelim.
Birleştireceğim ileride. Bu bloklar kendisinden önceki blokları referans olarak tutarlar. Yani diyor ki bak benim bloğum bu, ben bu bilgiyi tutuyorum. Bir de benden sonraki blok da bu. Bunu da tutuyorum. Benden sonra diğer bloğa geçmek istiyorsan benim tuttuğum referansa bak diyor yani. Bu blokların hepsinin birleştiğinde oluşan zincir ise blok zinciri diye Türkçemize çevirdiğimiz blockchain deniliyor aslında. Bu zincirdeki her bir blok hem içeriği hem de kendisinden önceki bloğun değerlerine göre şifrelenir ve unique dediğimiz benzersiz bir özellik kazanır. Bu bloğun içerdiği içerik değiştiği zaman şifrelenmiş içerik de değişeceği için tüm zincirin kendini yenilemesi gerekir. Bunun sayesinde dışarıdan herhangi bir müdahaleyle bloğun değerini değiştirmek ya da manipüle etmek neredeyse imkansız hale gelir. Teknoloji bu haldeyken, yani kullanılan yöntemler bu şekildeyken sahte bir item üretildiği zaman çok kolay bir şekilde tespit edilebilir ve ilk anlattığım olaydaki gibi dolandırıcılıkların, sahtekarlıkların önüne çok rahatlıkla geçebiliriz bu sayede. Veri tabanından ayrı olarak olayın bir de ekonomik yönü var. Eğer normal bir MMO oynuyorsanız oyununuzun parasının geçerliliği sadece oyun içerisinde geçerli. Ama Web 3.0 oyunlarında kullanılan para birimleri daha geniş çevrede, daha geniş çapta kabul görür. Geleneksel oyunlarda ise oyun içi para genellikle sınırlı bir değere sahiptir ve nadiren bazı aracılar kullanarak bunları satabiliriz. Ama dediğim gibi bu çok zor, kesintisi yüksek ve güvenilir değil. Web 3.0 oyunlarında ise oyun içi para birimleri fiziksel para ve diğer kripto paralarla aracı borsalar üzerinden kolayca alınıp satılabilir. Bu durum oyuncuların oyun içinde elde ettikleri değeri daha geniş bir ekonomik bağlamda, daha büyük bir çapta kullanmalarına olanak tanır. Dediğim gibi Web 3.0 geniş bir yapıyı temsil eden ve gün geçtikçe gelişen ve çeşitlenen bir kavram. Bu yapı bir dönem popülerliği kazandığı zamanlardan itibaren dolandırıcılık ve yanlış yönlendirmelerle kaybedilen kayıplar nedeniyle bu aralar insanlar tarafından ilgisini kaybetmiş bir durumda. Ama günümüzde hala bu teknoloji büyük bir potansiyele sahip. Düşüncelerimi toplamak gerekirse Web 3.0 bence bir anda değil de adım adım sektöre entegre olabilecek bir evrim geçirebileceği düşüncesindeyim. Bu alanda gerçekleşen gelişmeler ve insanların Web 3.0 konusundaki bilincin artması gelecekte oyun sistemlerinin sadece mevcut olması için değil, aynı zamanda gerçek ihtiyaçları karşılamak için kullanacağına olan inancımı güçlendiriyor benim. Benim oyunlarda Web 3.0 teknolojisi hakkında başka ekleyeceğim bir şey yok. Umarım faydalı ve bilinçlendirici bir video olmuştur arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.